Merhaba arkadaşlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir platformdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu platformun detaylarına geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdi platformumuz detaylarına geçelim. Platformumuzun ismi GameStar. Bu platform hakkında daha önce zaten bir AMA etkinliği düzenlemiştik Telegram grubumuzda. Yine bir airdrop kampanyası vardı. Onunla alakalı da video çekmiştim. Şimdi platformumuzun detaylarına geçelim. Platformumuz Polkadot ağı üzerine inşa edilmiş bir P2P ticaret platformu olarak karşımıza çıkmakta. Platform içerisinde hediye kartları, oyun ögeleri ve NFT'ler satılacak. Bunu da söyleyelim. Burada platform hakkında bir genel bakış kısmı yer alıyor. Zaten biraz önce bahsettiğim kısımdan bahsetmişler burada da. Şimdi ürünler kısmına baktığımızda bu platform içerisinde Google Play hediye kartı, yine Minecraft hediye kartı, yine Xbox hediye kartı gibi çeşitli hediye kartları satılacak ve bu basit ve hızlı bir şekilde olacakmış ve düşük işlem ücretleri olacağından bahsetmişler. Yine aklınıza gelebilecek tüm oyunların oyun ögeleri bu platform içerisinde satılacakmış. Bundan da bahsetmişler. Yine NFT marketine baktığımızda burada örneğin elinizde bir NFT bulunuyor. Gelip burada satışını yapabiliyorsunuz. Teklif sunuyorsunuz. Eğer almak isteyen olursa alıyor ya da siz gelip burada listelenmiş olan NFT'lerinizi alabiliyorsunuz. Şimdi burada teknik konulara baktığımızda platforma bağlanmak için sadece cüzdanınız olması yeterli. Geliyorsunuz buraya, cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve alım satım yapabiliyorsunuz. Bu da güvenlik konusunda oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada şifreli sohbetler olduğundan bahsetmişler. Ve baktığımızda burada Taurus protokol diye bir protokol var. Burada eğer platform içerisinde herhangi bir anlaşmazlık olursa burada bunu çözmek için böyle bir protokol ile anlaşma yapmışlar. Yine burada çoklu zincir desteği olduğundan da söyleyebiliriz. Zaten Polkadot ağı üzerine inşa edilmesinin sebebi de bu olduğunda bahsedebiliriz. Yine burada token ekosistemine baktığımızda platformu daimi kullananları ödüllendireceklerini söylemişler. Çeşitli aktiviteler olacakmış. Örneğin transfer ödülleri, yine referans ödülleri gibi çeşitli ödüller olacağından bahsetmişler. Alt kısma geldiğimizde burada yol haritası mevcut. 2021'in ikinci çeyreğinde seed round yani tohum satışı yapacaklarmış. Yine P2P geliştirmesi yapılacağından söz ediliyor ve market ön lansmanı yapılacakmış. Yine 2021'in 3. çeyreğinde ise ICO'su ve IDO'su yapılacak. Yine P2P site versiyon 1 ve listeleme bu çeyrekte olacağından söz etmişler.
Baktığımızda yine 4. çeyrekte de yine yeni listelemeler olacağından söz ediliyor ve hedeflerinin 50.000 kullanıcı olduğunu görebiliriz burada ve diğer gelişmeleri de buradan takip edebilirsiniz. Baktığımızda burada takımı görmek mümkün. Yine CEO'su burada yer almakta ve diğer teknik danışmanı yer alıyor ve diğer takım üyelerini burada inceleyebilirsiniz. Zaten CEO'su ve burada CSO'su gelip bizimle AMA etkinliği yapmıştı. Ondan da söz edelim. Yine burada partnerleri yer almakta. Uniswap, PancakeSwap ve iki tane daha partneri yer alıyor burada. Tabii ki de burada Uniswap ve PancakeSwap büyük ihtimalle partnerlik konusunda şöyle söyleyelim. Hani listelemelerin burada yapılacağından dolayı böyle partnerlik kısmını oluşturduklarını söyleyebiliriz. Tabii ki de tam emin değilim bu konuda ama burada belirtmiştir tabii ki de partnerlerinin bu ikisi olduğundan ve yine burada iki adet de partneri olduğundan. Şimdi white paper'ına geçecek olursak burada baktığımızda white paper'ı 15 sayfadan oluşuyor. Burada çeşitli teknik detaylardan bahsetmişler. Örneğin diğer P2P ticaret platformları ile karşılaştırılması burada mevcut. Yine NFT platformları ile de karşılaştırılmış. Burada token avantajlarından bahsediliyor ve burada token dağılımı mevcut. Toplamda 100 milyon adet token üretimi yapılmış ve burada görmüş olduğunuz gibi hangi roundda ne kadar satılacağı vesaire hepsi burada yer alıyor ve kilitleme süreleri de yer almakta. Örneğin halka açık satıştan alanlar herhangi bir kilitleme olmayacak tokenlarda. Özel satıştan alanlar ise 4 ay boyunca orantılı bir şekilde dağılım olacak. Örneğin 100 adet token aldınız burada özel roundda. Bunların 25'i ilk ay, diğer 25'i ikinci ay, bu şekilde devam edecek. Burada da görmüş olduğunuz gibi Angel Round yani Seed Round var, tohum satışı var. Bu da 8 ay boyunca orantılı bir şekilde dağılım olacak ve ilk açılış ikinci ayda olacak. Yani listeleme sonrasındaki ikinci ayda ilk tokenların kilidi açılacak. Ondan da bahsedelim ve ayrıca şöyle de bir durum söz konusu. Bizim kendi topluluğumuza özel bir satış söz konusu. Ben bu yöneticiler ile konuştum ve böyle bir satış ayarladım. Tabii ki de bu satışa katılabilmemiz için minimum 20 kişinin alım yapması gerekiyor ve maksimumda 250 kişi alabilecek bu round'dan. Bu herhangi bir özel satış ya da seed round değil. Bu tamamen seed round ile özel satış arasındaki bir round olarak belirlenmiş ve alım yapabilmeniz için size form göndereceğim. Bu formu videonun alt kısmında vereceğim. Oradan ulaştıktan sonra ayrı bir grup kuracağız bu özel satışla alakalı, ön satışla alakalı. Daha sonrasında ise orada tekrar form dolduracaksınız ve alıma hak kazanacaksınız. Peki ne kadarlık alım yapabiliyoruz, ondan da bahsedelim.
250 dolarlık sabit alım yapılabilecek. Form burada mevcut. Bu formu vereceğim. Ve ayrıca da şöyle de bir durum söz konusu. Peki ne kadar alacağız bir token, ondan da bahsedelim. Özel satış 30 centten satışa sunulacak. Seed round 10 centten. Bizim alımımız 20 cent 25 cent arası olacak. Tam belirlenmemiş ama bu ikisi arasında olacak. Ondan bahsedelim. Görmüş olduğunuz gibi. Kısaca bu şekilde eğer alım yapmak isterseniz videonun alt kısmındaki linkten, katılım linkinden formu dolduruyorsunuz. Bu form 5 gün açık kalacak ve daha sonrasında ise alım yapmak isteyenlere diğer formu göndereceğim ve ona göre de alım yapabileceksiniz. Dediğim gibi minimum maksimum limit yok. Sadece 250 dolarlık sabit alım yapabiliyorsunuz. Kesin alım yapacaklar formu doldurursa iyi olur. Çünkü sonrasında vazgeçme vesaire durumlar olmasın. Sadece alım yapmak isteyenler formu doldursun. Zaten diğer bilgilendirmeleri size yapacağım o grup içerisinde. Bundan da bahsedelim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.